Herkese merhaba. Dünyanın ve ülkemizin yüz yıldır ilk kez maruz kaldığı bir salgınla mücadele ettiğimiz çok zor zamanlar yaşıyoruz. Bugünlerde hepimiz farklı sorunlar, farklı durumlarla karşı karşıya kalıyoruz elbette. Bazılarımız evlerinde çocuklarıyla, bazılarımız anne babalarıyla, yaşlı insanlarıyla birlikte, bazılarımız dışarıda çalışmak zorunda. İçimizden bazıları belki de bu salgın hastalığa yakalanmış olabilir. Ne doktorlarımız ne de biz psikologlar daha önce bu boyutta bir salgın ve bu boyutta bir travma görmedik. Bu zor zamanlarda psikoloji bölümü olarak sizlerin yanında olmak istedik. Bu amaçla sizlere konuyla ilgili e, çeşitli bilgilerin yer aldığı en fazla iki dakika süren videolar hazırladık. Bu zor zamanlarda psikoloji biliminin desteğini, bilgilerini sizlerle paylaşalım istedik. Sizlere ulaştırmak istedik. Evlerinize misafir olmak istedik. Biz biliyoruz ki bu durum ne kadar zor, ne kadar daha önce bu boyutta görülmemiş olsa da insan uyum sağlama ve kendini yeni koşullarda geliştirme özelliklerine sahip eşsiz bir varlıktır. Bugünler geçecektir. Nasıl geçeceği ise bize bağlıdır. Lütfen videolarımızı izleyin. Üniversitemizin ve psikoloji bölümümüzün iletişim adreslerinden bizlere ulaşarak başka sorularınız, talepleriniz varsa bizlere sorun, bizlere iletin. Lütfen evde kalın, sağlıkla kalın.